Mimar Sinan'ın geneliyle burada hissettirilmesi çok daha güzel bir duygu olacağını görüyoruz. Bu genişleme için, bu düşünce için teşekkür ederim. Çok değerli bir jüri katılımı söz konusu. Az önce bir hocamız söyledi, yarışmacılardan daha zor işimiz. Gerçekten öyle. Çünkü iyi tanımlamak lazım ve amacımız ne? Hep Mimar Sinan denir ama sanki denir yani. Hani öyle var. Muazzam bir insan ve muazzam bir iş ve bize büyük bir miras. İyi anlatılması, hissettirilmesi lazım.
İstanbul'un kent kültürüne, estetiğine bu kadar etki etmiş olan Mimar Sinan'ın Üsküdar bölgesiyle özdeşleşmiş kimliğine de uygun bir şekilde Üsküdar çevresinde bir anıt yapmak istiyoruz ve bunun için çok değerli bir jüri toparladık ve bir yarışmayla olacak.
Hem burası hem camiler, eserleri, çarşısı ve bütün buradan tarihi yarımadaya baktığınızda görünen diğer eserleriyle vesaire, belki de Türkiye'nin birçok yerinde olan diğer eserlerini de içine katan bir anlayışla inşallah iyi tariflerinize güzel karşılık verecek yarışmanın bir an önce hayata geçmesini umuyoruz. Başarılar dileriz.
16 milyon için çalışıyoruz.